Merhaba arkadaşlar. Bugün bu modelin yapılışını göstereceğim. Bu modelle yazlık yelekler örebilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlar kolay gelsin. Beğeni, yorum ve takiplerinizi bekliyorum. Başlarken zincir üzerine sık iğne çekiyoruz ve 15 ve katlarından oluşmakta. Ben bir tane model üzerinde göstereceğim. Şimdi 3 tane zincir çekeceğiz. Sık iğnemizi yaptıktan sonra birinciye değil ikinciye batacağız ve bakın bir aynı yere iki tane dolgu yapacağız. 2 zincir çekeceğiz ve 2 dolgu yapacağız. 1 2 bu şekilde. 13 tane zincir çekeceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. 13 zincir çekeceğiz ve 15. sık iğneye batacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ve 15. 1 2 dolgu yapacağız. 2 zincir çekeceğiz ve aynı yere 2 dolgu yapacağız. Bu şekilde. Mesela devamı olsaydı aynı bu şekilde devam edecektik. 15 13 zincir çekip 15 tane atlayıp bu şekilde su taşı yapıp hani büyüklüğüne göre yapacaktık. Şimdi 1 2 3 zincir çekeceğiz. Geri döneceğiz ve buraya su taşı yapacağız. Bu modeli biz önceden su taşı diyorduk. 2 dolgu, 2 zincir çekeceğiz. Aynı yere batıyoruz ve 2 dolgu. 13 zincir çekeceğiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ve gene su taşı yapacağız. 1 2 1 2. Evet. Ben bir tane daha bu şekilde yapıp geliyorum. Evet. 3 tane bu şekilde yapacağız. Zaten 4 sıradan oluşmakta. 4. sırada 3 zincir çekeceğiz. Su taşı yapacağız. Gene 2 dolgu, 2 zincir, 2 dolgu. Şimdi 7 zincir çekeceğiz. 1 2 3 4 5 6 ve 7. Buradan 7.ye batacağız. 8.ye 1 2 3 4 5 6 7.
Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, aynı yere 4 ve 5. 5 kere bu şekilde ip çekeceğiz. Ve sonra bunları toplayacağız. Bu şekilde düzelteceğiz. Evet. Şimdi bir zincir çekeceğiz. Geri döneceğiz. Ve 7 tane bununla beraber 8 olacak. Bu şekilde. 1, bakın 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane bu şekilde yapıp böyle şekilde toplayacağız. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar 1, bakın bu şekilde içinden 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yani bununla 8 oluyor. Tekrar aynı şekilde 2, 3, bakın buraya giriyoruz. 4, 5, 6, 7 ve 8.
Bu şekilde 2 sıra daha yapıp geliyorum. Evet, 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 sıra bu şekilde yapıyoruz. Bir zincir çekip mül üstü alıp ön yüzümüze çeviriyoruz. Ve aynı şekilde 2 dolgu, 1, 2, 2 dolgu. Mesela yapmaya devam ederken aynı bu şekilde mesela birinci sıra gibi başlayacağız. Birinci sırayı yapayım. 1, 2, 3. 1, 2, 1, 2. 13 zincir çekeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Ve gene buraya su taşımızı yapacağız. 4 sıradan oluşuyor. Söylemiştim. Mesela bu şekilde başlayacağız. Mesela ben bir tane yaptım ya, 3 tane daha bu şekilde yapıp, nasıl 3 tane yapmıştık. Dördüncüyü yaparken de buradan yapmıştık ya. Bunun tam tepesinden bu işlemi yapacağız. Yani 4 sıradan oluşuyor zaten. 2 sıra daha böyle yaptıktan sonra dördüncü su taşını yaparken aynı bu şekilde buraya toplayacağız. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.